Merhaba arkadaşlar, videomuzun konusu onuncu sınıf Edebiyat Haber Metni. Videomuzda neler var? Haber metninin genel özellikleri, haber metni yazma teknikleri, temel habercilik terimleri, haber metni türleri. Haber metni nedir? Bir olay ya da olgu üzerine edinilen bilgiye haber denir. Bir haberin gazete, dergi gibi yayın organlarıyla ya da radyo, televizyon, internet gibi iletişim araçlarıyla topluma sunulmak üzere yazılı hale getirilmiş şekline haber metni veya haber yazısı denir. Haber metninin genel özelliklerine bakalım. İlginç, güncel, önemli olmasına dikkat edilir. Toplumun genelini ilgilendirir. Başlık kapsayıcı ve ilgi çekici niteliktedir. Nesnel bir anlatım benimsenir. Giriş bölümü haberi açıklayıcı özellikler taşır. Haber yazarı tarafsızdır ve yorumdan kaçınır. Açık, akıcı, anlaşılır bir dille yazılır. Yanlış anlaşılmalara yol açabilecek ifadeler kullanılmaz. Bilgiler güvenilir kaynaklardan alınır ve doğruluğu kontrol edilir. Şiddet içerikli haberler reyting aracı olarak kullanılmamalıdır. Çokça duyduğumuz bir köpek adamı ısırırsa haber değildir ama adam köpeği ısırırsa haber niteliği taşır. Burada anlatılmak istenen şey bir olayın haber sayılabilmesi için ilginç, güncel, önemli olması gerekir. Şimdi haber metni yazma tekniklerine bakalım. beş N bir K kuralında neler var? İçeriğinde hangi sorular var? Ne, nerede, ne zaman, neden, nasıl, kim soruları. Ne konuyu verir, nerede mekan, yer kavramlarını verir, ne zaman olayın eylemin yaşandığı zaman dilimini verir, neden ya da niçin olayın eylemin amacını verir, nasıl olayın gerçekleşme şeklini yansıtır, kim olayın eylemin sorumlularını belirtir. Bir bilgi daha verelim arkadaşlar. Haber metinleri sanat metinlerine kaynaklık edebilir. Dostoyevski Suç ve Ceza romanında, Orhan Kemal Vukuat Var romanında haber metinlerinden faydalanmıştır. Ters piramit tekniği nedir? İnceleyelim arkadaşlar. Haberin can alıcı noktalarının metnin başında verildiği, diğer ayrıntıların önem sırasına göre anlatıldığı tekniktir. Haberin bütün ağırlığı ya da haber değeri taşıyan en önemli bilgi özet bir şekilde en başta giriş bölümünde verilir. Sonra ayrıntılara girilir. Yani ters piramit tekniğinde bir başlığımız var arkadaşlar. Giriş ve gövde olarak iki ana bölümümüz var. Giriş bölümünde özetleyici bir giriş var. Flash deniyor buna. beş N bir K soruları burada cevap buluyor. Daha sonra ayrıntılara giriliyor. Ayrıntılardan sonra, ayrıntılar verildikten sonra geçmişle bağlantı kuruluyor ve sonuçla bitiriliyor. Burada da güzel bir örnek verilmiş, inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Temel habercilik terimleri. Ajans, haber toplama ve yayma işiyle uğraşan kuruluş. Asparagas, uydurma, şişirme haber. Dekroşe, gazete ve dergilerde yan sütunlara taşan yazı. İktibas, başka kaynaktan aynen aktarılan haberdir arkadaşlar. Manşet, gazetelerin ilk sayfasına iri puntolarla konulan başlıktır. Burada izolasyonu başarıyoruz. Manşetini görebilirsiniz. Muhabir, yani haberci, haber toplayan, haber yazan kişi. Sansasyonel, merak ve heyecan doğuran çarpıcı haberdir arkadaşlar. Burada hangisi sansasyonel haber olabilir bakalım. Euro iki bin yirmi Bir yıl ertelendi. Buna örnek gösterilebilir. Spot, haber metninden daha büyük harfli puntolarla dizilen, başlıktan sonra yer alan haber ayrıntısıdır. Hemen burada bakalım. Başlıktan sonra yer alan haber metninden, yani burada haber metnini görüyoruz. Haber metninden daha büyük puntolu yazılan kısım spottur arkadaşlar. Stop press en son gelen haber. Sürmanşet gazetenin ilk sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlıktır. Burada logonun üzerinde bugün kalbimiz Çanakkale'de kısmını görüyoruz. Sürmanşet budur arkadaşlar. Sütun sayfanın yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış bölümleri. Burada sağda gazetenin ilk sayfasında yukarıdan aşağıya sütunu görebiliyoruz sağda. Tekzip yalanlama, tiraj, baskı, satış sayısıdır arkadaşlar. Haber metin türleri nelerdir? Gazete haberleri, dergi haberleri, radyo haberleri, televizyon haberleri, internet haberleri olmak üzere beşe ayırabiliriz. Gazete haberleriyle başlayalım. Gazete haberleri sadece göze hitap eder arkadaşlar. Üst başlık, ana başlık, alt başlık, spot, giriş yani flash kısmı, haber gövdesi, ara başlıklar, fotoğraf altı yazıları unsurlarından oluşur. Yazı dili, görsel öğeler yani fotoğraf, resim, grafik, tablo gibi kullanılır. Mülakatlara yer verilir ayrıca. Sayfa ve sütun sınırı vardır arkadaşlar. Basılı halinin güncellenmesi ve hataların düzeltilmesi için en az bir gün beklenmesi gerekir. Basılı olduğundan belge niteliğindedir. Etkisi kalıcıdır. İnteraktif iletişime kapalıdır. Hedef kitlesi gazeteyi satın alanlardır. Habere erişmek için her seferinde gazeteyi temin etmek gerekir. Okur haber seçme özgürlüğüne sahiptir. Dergi haberleri. Dergi haberleri de sadece göze hitap eder. Gazete haberlerinde olduğu gibi belli periyotlarla haftalık, aylık olarak çıkar. Günlük çıkmaz gazeteler gibi. Haberler derginin alanı ile ilgilidir. Mesela bilim ve teknoloji, edebiyat, spor olabilir bu arkadaşlar. Görsel ögeler, fotoğraf, resim, grafik, tablo kullanılır. Mülakatlara da yer verilir. Hedef kitlesi dergiyi satın alanlardır. Konular gazeteye göre daha uzun ve ayrıntılıdır. Habere konu olan alanla ilgili terimler bulunur. Haberin güncelliğini yitirme riski vardır. Konu derinlemesine incelenerek güncellik sorunu aşılmaya çalışılır. Basılı şeklinin güncellenmesi ve hataların düzeltilmesi zaman alır. İnteraktif iletişime kapalıdır. Radyo haberlerine geldik. Sese dayalıdır arkadaşlar haliyle. Sadece işitme duyusuna hitap eder. Giriş, flash ve haber gövdesi unsurlarından oluşur. Flash haberin en önemli ögesi, hatta haberin kendisidir. Flash'ta ne olmuş sorusunun cevabı aranır. Haberin gövdesi ise genellikle ters piramit tekniğiyle yazılır. Haberin gövdesinde beş N bir K kuralı uygulanır. Her zaman her yerde ulaşılabilir ve dinlenebilir. Gelişmeler çok kısa sürede dinleyiciye ulaştırılır. Hızlı güncellenebilir. Görüntü, sayfa düzeni ve benzeri için uğraşılmaz. Dinleyiciyi meşgul etmez. Dinleyebilmek için eğitimli olmaya gerek yoktur. Genellikle bülten şeklinde hazırlanır. Ana haber bültenlerinde haberler detaylı verilirken ara haberler özet niteliğindedir. Televizyon haberlerine geldik. Görüntü, ses ve yazıya dayalıdır. Hem kulağa hem de göze hitap eder.
Başlık, flash ve haber gövdesi unsurlarından oluşur. Başlık, flash'ın kısaltılmış şeklidir. Flash haberin en önemli ögesi, hatta haberin kendisidir. Flash'ta ne olmuş sorusunun cevabı aranır. Haberin gövdesi beş N bir K kuralının uygulanmasıdır. Metinler görüntüyü tamamlayıcı niteliktedir. Olayların büyük bölümü söze gerek kalmadan görüntüyle aktarılabilir. Haber yazılırken gereksiz ayrıntılardan kaçınılır. Hedef kitlesi nedir? Hedef kitlesi tüm toplumdur. Aynı mesajı aynı anda herkese iletir. İzleyiciye çok çabuk ulaşır. Canlı yayınlarda olaylar oluş anında yansıtılabilir. Metinler özet niteliğindedir. Ana haber bültenleri bile yazılı hale getirildiğinde bir gazete sayfası kadar tutar. Çok etkilidir. Ancak kalıcılığı yoktur. İzleyicinin haber seçme imkanı da yoktur. Büyük bir yatırım, geniş bir ekip çalışması gerektirir. Genel ağ yani internet haberlerine bakalım şimdi arkadaşlar. Gazete, dergi, televizyon, radyo haberciliğinin bütün teknik ve sistemlerini birleştirir. Yer sorunu, sayfa ve sütun sınırı gibi sınırlılıkları yoktur. Haber içeriği, haber akışı anlık güncellenebilir. Düzeltmeler çok hızlı yapılabilir. Benzer haberlere veya haberle ilgili başka sayfalara link verilebilir. Akıllı telefonların yaygınlaşmasıyla ulaşılması çok kolaylaşmıştır. Dünyanın her yerinden çok çabuk ulaşılabilir. Haber seçimi mümkündür. İnteraktiftir. Yorum, değerlendirme ve eleştiriler paylaşılabilir. Yazılıda nasıl çıkabilir? Temel habercilik terimleri sorulur. Verilen bir haber metnindeki beş N bir K soruların cevapları buldurulur. Haber metni türleriyle ilgili bazı yargılar doğru yanlış etkinliği şeklinde sorulur. Şimdi sen söyle, uydurma, şişirme haber anlamına gelen habercilik terimi nedir? Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.